Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi, kad acezet kudreti ve qallet hileti ve da'ufet kuvveti ve tahet fikreti ve eşkelet kadiyyeti ve sâet haleti ve ba'udet ümniyeti ve azumet hasreti ve tesa'adet zefreti ve ittadaha meknûnu serireti ve sâlet abreti ve ente melce'i ve vesileti ve ileyke erfa'u bethi ve huzni ve şikayeti ve ercuke lidef'i mulimmeti ya men ya'lemu sirri ve alaniyeti ya erhamer rahimin. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ey açık gizli her şeyi bilen alim Rabbimiz! Bizi nezd-i uluhiyetinden göndereceğin ilham hüzmeleriyle doyur. Ve ey kullarını cezalandırmakta acele etmeyen hilm sahibi halim Rabbimiz! Bu tahammülü az kullarını sinelerini sabrı cemille doldurmak suretiyle teyit buyur. Ve ey yaptığı bütün işlerinde sayılamayacak kadar hikmetlerle bulunan Hakim Rabbimiz! Yakine susamış şu kullarının kapalı gözlerini de icraatındaki yüce ve derin hikmetlere açıver. Ey Hayyu Kayyum! Ey gerçek hayatın sahibi ve her şeyin varlık ve devamı kendisine muhtaç bulunan Rabbi Rahim! Vicdanlarımızda sürekli Zat-ı Akdesini yad etmeye bizi muvaffak kıl ve bütün latifelerimizi zikrinle ihya buyur. Bir an bile olsa doğruluktan, doğru olmaktan ve doğru yoldan bizi cüda düşürme. Allah'ım, kainatta dönüp duran bütün hadiseler, ağaçların dallarında asılı duran yapraklar ve meyveler, insanların içlerinde gezip dolaşan hayaller ve düşünceler, sır ve hafilerdeki dereceler, bunların hepsi sadece senin deymumiyetin ve kayyumiyetinle, nihayet ve yeniden oluş gibi hallerden münezzeh, ezelden ebede daim, kaim ve baki bulunmanla meydana gelmektedir. Onların tamamı senin varlığına ve birliğine şahit, müşahitler içinde birer delildirler. Hepsi senin emrin, teshirin ve evirip çevirmenle varlığın cilvelerini tatmaktadır. Ya Rab, ne olur bizim matlubumuzu ve maksudumuzu da teshir buyur. Senin ulu adını anmaktan bizleri hiçbir zaman uzak etme Allah'ım.
Ya Rab, sen lütufta bulunanların en güzelisin. Senden bizi de umduklarımıza nail eylemeni diliyoruz. Başlarımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdırdığın, saymaya kalksak sayamayacağımız nimetlerden dolayı evvel ahir bütün hamdü senalar sana. Bizim gibi liyakatsiz gönülleri iman ve İslam'la serfiraz kıldığın için bütün minnet ve şükran hislerimiz de yine sanadır. Ne olursun Allah'ım, bizi iman ve İslam'la şereflendirdiğin gibi ihsan ve daha ötesiyle de şereflendir. Ey kudreti sonsuz olduğu gibi rahmeti de sonsuz olan biricik Rabbimiz! Biz aciz kullarını ihsanda bulduğun lütufları geri almak suretiyle cezalandırma ne olursun. Bizi senin nimetlerine karşı kör ve nankör durumuna düşmekten sıyanet buyur ve bize hoşnutluğunun mahrumiyetini ne olursun yaşatma Rabbimiz. Ya Rab, ulu dergahının önüne geldik. Sana hatalarından dolayı uzak düşüp de hatasını anladıktan sonra içi nedametle köpüren bir ihtiyaç sahibinin lisanıyla sesleniyoruz. Dileklerimizi de sevenlerin sevdiklerinden istemesi türünden sayacağını ümit ederiz. Yaptığımız duaları artık bütün bütün çaresiz kalmış ızdırar içindeki bir kulunun duası gibi ne olur kabul buyur. Ve nezd-i uluhiyetine yakınlık gibi payeler üstü bir payeyle taltif ettiğin kullarının gözlerindeki hicabı kaldırdığın gibi hak ve hakikatle bizim aramıza girmiş perdeleri de kaldırıver. Ey kerem ve cömertliğine hudut olmayan yüce Allah'ımız! Senden lütuf sağanağınla bizleri de sırılsıklam hale getirmeni, biz zayıf ve muhtaç kullarını her zaman muhafaza ve himayenin altına almanı, Hay ve Muhyi ismi celillerinden gelen nurlarla ölmeye yüz tutmuş gönüllerimize hayat üflemeni, nezd-i uluhiyetinden ekstra bir armağan olarak göndereceğin ilm ile dün ile bilip duyma, duyup tanıma ve marifet ufkumuzu genişletmeni, kerem kapını bizler için ardına kadar açmanı diliyoruz ya Kerim. Rabbimiz, bahtına düştük ne olur, hep düşe kalka sendeleyerek yürüyen ve ruhları itibariyle bir paçavraya dönüşme tehlikesiyle her zaman karşı karşıya bulunan bu mücrim kullarını takva elbisesi, ihsan urbası, muhabbet ve kurb tacıyla zinetlendiriver. Sana müştak kullarının başka her şeye kapandıkları gibi sen de bizim dışımızı ve içimizi canan mülahazası dışındaki bütün fiil, duygu, düşünce ve hayallerden tecrit eyle.
Sevmediğin ve razı olmadığın neler varsa onların hepsinin dar mahpeslerinden bizleri kurtar ve hep uzak tut. Sevip razı olduğun işlerle bizleri meşgul eyle Allah'ım. Ey bilinmesi gerektiği ölçüde bilmekten fersah fersah uzak bulunduğumuz Yüce Rabbimiz! Bizi marifet denizinin derinliklerine daldır. Daldır ki kalplerimiz saffet bulsun. Yolumuzun sonu da vuslat olsun. Bizi nurunla rızıklandır. Şek ve şüphenin karanlık vadilerinden uzaklaştır. Zahir ve batınımızı ilahi inayetinle teyit buyur ve bizi cismaniyetinin altında kalıp da ezilenlerin elim akıbetine maruz bırakma. İlahi, babuke meftuhun lissâil ve fadluke mebzulun linnail ve ileyke münteheşşekve ve gâyetul mesail. İlahi, irham dem'iyes sâil ve cismiyen nâhil ve haliyel hâil ve şebabiyel mâil. Ya men ileyhi raf'u şekvâ, ya âlimes sirri ven necvâ, ya men yesma'u ve yara ve ya men huve bil manzaril a'lâ, ya rabbel ardı ves semâ, ya men lehul esmâ'ul husnâ, ya sahibed devami vel bekâ. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Ve âhiru da'vâhum enilhamdülillahi rabbil âlemin. El Fatiha.